Herkese selam. Dersimiz bitti ve ben bugün bütün dişlerimden 3-3 aldım. 3 en yüksek not. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Neyse, öğleden sonra da dersimiz vardı anatomi ama hoca online yapmaya karar vermiş. O yüzden yurda gideceğim. Ama yurda gitmeden önce markete uğrayacağım. Muz falan alacağım. Öyle ve bu arada sabah falan da giriş yapmadım. Kızlar falan uyuyordu diye. Hem de kendimin enerjim de çok yoktu açıkçası. O yüzden giriş yapmadım ama bu haftayı vloglayacağım. Üniversite vloglarımı çok seviyorsunuz. Sürekli soruyorsunuz gerçekten. Ben de o zaman neden çekmeyeyim diye düşündüm. Çünkü ben de çekerken eğleniyorum. Siz de izlerken eğleniyorsunuz. Evet, karşılıklı mutualist mi oluyordu bu? Evet, mutualist bir ilişki. Neyse. İşte öyle arkadaşlar. Şu an kampüsün içinde yürüyorum ve öğlen arası falan olduğu için herkes dışarıda, bir tık gerginim. Sürekli insanlarla böyle göz göze geliyorum ve tuhaf bir bakışma oluyor. Markete falan uğrayacağım diye ringe binmedim. Ve şu an yağmur yağmaya başladı. Burada yağmur bir yağmaya başladı mı korkun arkadaşlar. Gerçekten suyunuz çıkabilir ve sanırım bugün o gün. Suyumun çıkacağı gün.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get it.
Arkadaşlar bugün endodonti dersimiz vardı ve az önce bitti ve ben de bittim. Aslında saat 10 gibi falan ders başladı. Çünkü bir tane makine var. Röntgen filmi almamızı falan sağlıyor. O makine bozuktu. Onun yapılmasını beklediğimiz için boş boş bekledik. Ama ondan sonrası yoğun bir işle falan filan geçtiği için yoruldum. Şimdi yemek molası var. Ama ben bizim yemekhanenin yemeklerini sevmediğim için yemiyorum. Ve çok da aç değilim. O yüzden markete gidip marketten meyve falan bakacağım. Zaten yurt içinde alacaktım. Onu alacağım. Yani onlara bakacağım, markete bakacağım. Daha sonra tekrar okula döneceğim. Çünkü öğleden sonra amfide derslerimiz var bu sefer. Teorik dersler. Hem protez hem de restoratif dersin teorik dersleri var. Onlara katılacağım. Öyle. Ama şu an çok yorgun ve halsiz hissediyorum. İnşallah bir kahve ve atıştırmalık bana iyi gelip yaralarımı saracak arkadaşlar, umuyorum. Arkadaşlar benim protez dersim bitti, teorik olan. Bir de restoratif dersimiz vardı. Ama ben amfide değilim. Çünkü neden? Çünkü dün sadece 4 saat falan uyudum. Ve endodonti pratiği beni bir tık yordu ve gerçekten aşırı uykum var. Bu hoca da derste uyunmasını istemiyor. Hep uyuyanı gördüğü zaman burada uyuyacağınıza gidin evinizde uyuyun diyor. Ben dedim ki hocamın sözünü dinleyeyim <laughs> ve gidip yurdumda uyuyayım. O yüzden derse kalmadım. Çünkü kalsam gerçekten uyuyacaktım ve yani hocayla ters olmak istemiyorum. Ya da azarlanmak istemiyorum. Öyle yani yurda gidiyorum. Yurda gidip bayılmayı düşünüyorum. Aşırı uykum var. Şu an bilincim açık bile değil. Öyle inşallah ring vardır 2 dakikaya. Ve gidebilirim. Selam. Bugün sizle hiç konuşmadık. Bugün çarşamba ayın 9'u. Bugün hep teorik derslerim var. 8.30'dan yine 5.30'a kadar falan.
Ama genel olarak tıp dersleri var bugün. Saat 8.30'da meslek İngilizce vardı. Hocamız geç kaldı ve dersi iptal etti sonrasında da. Az önce de endodont dersimiz vardı. Çok güzeldi. Bayağı seviyorum ben. Neyse, endodont dersinden de çıktım. Şimdi biyokimya dersim var ama giremeyeceğim. Yani online katılacağım. Onun yerine hastaneye gideceğim. Kan vermem gerekiyor. O işleri halledeceğim. Beyza gelecek yurttan. Onunla beraber halledeceğiz. Öyle öğleden sonra yine fizyoloji ve mikrobiyoloji var. Onlara kalacağım. Öyle şimdi üniversitenin hastanesine gidiyorum. Zaten çok yakın yani. Bizim fakülteyle üniversitenin hastanesi arası 5 dakika falan. Öyle yani. Bir tık ona koşturacağım şimdi. Çünkü Beyza geldi sanırım. Öyle.
Arkadaşlar selam. Ben video çekmeyi unuttum. Çünkü en son ben hastaneye giderken açtım sanırım. Hastaneden sonra çok değişik şeyler yaşandı. Hastaneye gittik, kan verdik ve ben bir tık kötü hissettiğim için öğleden sonraki o bahsettiğim derslere girmedim. Yani amfiye gitmedim. Beyza ile beraber yurda geldik. Yurda geldikten sonra derslere online katıldım ama dinlemedim. Uyudum. Şimdi saat 4 falan oldu, uyandım. Bugün sabahki endodont dersinde işlediğimiz şeyleri ve birkaç hafta önceki şeylerin hepsinin notları vardı bende. Onları temize geçiriyorum. Bu kadar yani, güncellemek istedim sadece. Çünkü araya bayağı mesafe girdi ve dediğim hiçbir şey yapmadım. Çok iyi. Öyle yani endodont çalışıyorum şimdi. Bu kadar. Ve tipimin, yüzümün bir tık garip olmasının sebebi makyajımla beraber uyudum. Bu yüzden tipim böyle. Neyse. Yani çalışmaya devam ediyorum, bu kadar.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Dün falan çok bir şey çekemedim diye hatırlıyorum. Çünkü dün full yattım. Gerçekten yatmak dışında bir şey yapmadım sanırım. Bugün de öğleden sonra protez dersim var. Sabah boş olduğum için kalktım, sporumu yaptım, Pamela'ma kavuştum, yulafımı yaptım, kahvemi yaptım. Gerçekten çok iyi hissettirdi bu beni şu an. Bunları yiyip içip dizi izleyeceğim. Diziyi de telefondan izleyeceğim için çekemeyeceğim maalesef. Buna çok üzüldüğünüzü biliyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Neyse, kahvaltım bittikten sonra da belki Halime ile bugün terziye gidecektik. Bir eteği yaptırmam gerekiyor falan. İşlerimiz var. Belki oraya gideriz, bilmiyorum. Çünkü hala uyanmadıkları için tam bir şey diyemiyorum. Öyle. Gidersek falan güncellerim. Daha sonrasında da hazırlanıp zaten okula gitmem gerekecek. Tekrar ben yine mutlaka sizi güncellerim.
Tekrar selam. Biz Halime ile terziye gittik ama terzi kapalıymış. Yani yoktu terzi orada. Boş yere gitmiş olduk. Dersime 45 dakika falan var. Yürüyorum. Böyle derse gidiyorum ve güncellemek istedim. Yani terzi işini halledemedik maalesef. Öyle. Tekrar preklinikte ben güncellerim size. Bay bay. Arkadaşlar ağlayarak tekrar yurda dönüyorum. Fakültenin dibine kadar gittim ama soğuk gerçekten başımı döndürdü. Yani yemin ederim fiziksel olarak o baş dönmesini hissettim. Ve dedim ki yok. Ben bu kafayla ders falan dinleyemem. Geri döndüm yani direkt ringe bindim ve yurda geldim şu an. İnanılmaz bir soğuk var. Mart'ın ortasındayız ve yani gereksiz yani, anladınız mı? Gereksiz. Bu kadar uzatmanın bir anlamı yok. Artık bitsin şu kış. Gerçekten önceden kışı çok severdim. Bugünden itibaren kıştan nefret ediyorum. Kış en nefret ettiğim mevsim. Karı falan da sevmiyorum. Hiçbir şey sevmiyorum soğukla ilgili. Allah kahretsin gerçekten. Yani iğrendim. Gerçekten iğrendim. Ben şu an hiçbir şey yapmak istemiyorum. Gidip sadece yatacağım. Ben çok sinirliyim. Son kalan enerji çantalarımı toplayıp tenise gitmeye karar verdim.
Gerçekten çok kötü hissediyorum. Hala da hissediyorum ama umarım tenis benim yaralarımı saracak, bana iyi gelecek diye düşünüyorum. İnşallah. Denemekten zarar çıkmaz. Çünkü gerçekten bu havanın durumu beni o kadar düşürdü ki anlamadım yani. Sebepsiz bir şekilde. Aslında sebepsiz değil, sebebi var ama ben çok gerçekten sinir bozucu bir durum havanın bu şekilde olması. Hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden modum bir anda düştü ve hiçbir şey yapasım gelmiyor. O okuldan dönüp gelme vakasının ardından sadece yattım. Gerçekten sadece yattım. Aslında uyumaya çalıştım. Uyusam gitmeyecektim tenise ama uyuyamadım da. O yüzden dedim ki madem uyuyamadın kalk git. Belki ne bileyim daha iyi hissedersin. Öyle. Şimdi tenise gidiyorum yani bu kadar. Sadece güncellemek istedim. Nice. Tekrar selam arkadaşlar. Tipimden ve modumdan anlayacağınız üzere gerçekten tenis yaralarımı sardı ve bana iyi geldi. Gerçekten bu kadar etkili olacağını bilmiyordum ama şu an çok çok daha iyi hissediyorum. Yani yine hala hava soğuk, buz gibi, ellerim donuyor şu an soğuktan. Ve soğuk hala bir şeyleri engelliyor benim için. Ama çok daha iyi hissediyorum gerçekten. O yüzden iyi ki tenise gitmişim yani. Yatıp kalmamışım. Öyle güncellemek istedim. 5 saniye öncekiyle şu anki mod geçişimin aniliğinden afallamayın diye. Bir dakika, insanlar geliyor. Birazdan tekrar açacağım. İşte neyse arkadaşlar, böyle. Şu an modum gayet iyi. Yurda gideceğim, odama gideceğim, çayımı yapacağım, yatacağım. Telefon oynamam gerekirse oynayacağım. Muhtemelen öyle olacak uyuyana kadar. Yani videonun kapanışını da burada yapmak istiyorum. Çünkü birkaç videodur gerçekten videolarımın kapanışı yok ve pat diye kapanıyor. <laughs> Çok garip ve komik oluyor böyle olunca. Ama soğuktan donduğum için bunu olabildiğince kısa kesmem gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.